Pumpkin etkinliğinden hepinize merhabalar. Yeni videoya hoş geldiniz dostlar. Bakalım kaç tane Pumpkin kasacağız ve bu videonun içinde hayal ettiğimiz Undead Farm'ını yapabilecek miyiz? Videomuz başlıyor. Pumpkin kasacağız dedik. Kastık dostlar. Kastık. Bankaya gene stoğumuzu attık. Hatta yetmedi. Lucky'ye de katıldık. Ama her zamanki gibi bize bir kuruş para çıkmadığına göre grup zindanından bak götüreceğiz parayı. Hem de mevcut yeni ekibimizden bir giriş sağladık. iki dakikaya zenginim. iki dakikanın sonuna hızlıca bakıyoruz. Haydi zenginsin Sqadii, içeride gidip yatabilirsin. sekiz K para. Aslında tam şuradan geldim. Şöyle. Şu aradan geçip şu arka taraftaki undead'lere doğru gidiyordum. Soul'un gene boş olduğunu gördüm. Ya dedim ki şimdi Soul boşken undead mi keseceğiz? Çok saçma geldi bana. Slotta yakın. Yatıyoruz kalkıyoruz ama solda kasmaya gene başladık. Undead, undead, undead. Bir gün gideceğim geleceğim sana undead. Kasacağım sen de bir saat undead. Ama sanırım o gün gene bugün değil. Oo, ne oluyor lan? Kaç kişiyle kapışıyoruz? iki versus bir'de. Birini indirdim. Müthiş de seyircilerimiz var bak. Gel buraya zalim. Kaldır bakayım o adamı. Bırak kaldırsın. Kaldır hadi. Kaldır. Kaldır ulan. Kaldırsana be adam. Heh. Heh. Hadi come on gene savaş. Vallahi kürde almıyorum kendime. Odri meydan. Hoppa. Gel. Ne oldu, bitti mi? Döndünüz mü geri? Okey. Azıcık daha sol öldüreyim o zaman. Ne oluyor lan? <laughs> Aha. Aha. Oğlum S C yok bende. Vallahi ölmem. <laughs> Huu, hadi be. Buraya kadarmış. Neyse dostlar. Toplamda şimdi kaç tane S C kastığımıza bakalım. Sol fantezimiz de bitsin. Bende dört tane var. Angeles'e trade edelim. Bakalım onda kaç tane varmış. Onda da yedi tane var. yedi, on, on bir adet toplamda kasmış olduk. O zaman altıya beş mi oluyor? altıyı kim alacak? Tabii ki Priest alacak. Çünkü o bizden daha fazla pot harcadı.
Bir nevi kardeş payı yaptık. beş tane Relic S C ile bugünkü farmı bitirmiş bulunmaktayız. Olur da bir gün ilerleyen günlerde Unique item basmak isterim filan, Draha'dan gelecek olan Unique Up ve Scroll'lara ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. P K'nın cafcaflandığı o saatlerde S C'mizi bastık. Draha'da farm atma niyetine büründük. Unique S C çıkar mı? Çıkarsa kaç tane çıkar? Hep beraber bakalım neler yaşayacağız. elli dört dakika bir aksilik çıkmazsa buradayız da şuradan birilerinin geldiğini gördüm ben. Dedim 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 dede dede dedim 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 kaçamadım da bak. Ulan kaç kişi gelmişler. Bizim çılgın Murat da gelmiş. P K'nın cafcaflı olduğu saatler. Yapacak hiçbir şey yok. Son on üç dakikaya giriyorum. Üzerimde beş tane Unique Up ve Scroll oldu bile dostlar. Bu gelen unique'lerin tutarı kadar ortalamaya baktığımızda aslında bir o kadar da çöp sattığım söylenilebilir. Şu Dra'nın çöpleri de ortalamanın üstünde güzel para ediyor. Böyle bir kıyafet falan da atmasa var ya, sadece bu silahlardan atsa çok manyak para kazandırır. Şimdi ne oldu? beş tane S C ile S C'leri bitirdik dostlar. beş adet Unique S C çıktı. Sürekli baskın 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 Sqadii'de bir yerden sonra sıkıldı. Çöpleri sattık. Üstümüzdeki para on dokuz M'e ulaştı. Gayet güzel lan, fena değil. Onun haricinde neyimiz var? Lucky etkinliği var dostlar. Biz bir de bu Lucky etkinliğinde Kill Coin varken farm atmaya çalıştık. Ona rağmen beş tane S C çıkartmak başarılıydı. Benim de on tane kill coin var. Ben şimdi slot slot gezip milleti darlama taraftarı değilim. Bir PUBG'nin on kill coin'den adımızı yazdırdık. Ya Adamantium bar çıkarsa, yani Golden Bar'a da ben razıyım. Hatta ne var ekstradan? Şunlar da olur ya. Unique Rune gelsin. Tome of Destruction gelsin. Bunlar da olur. En kötü neymiş? Pot. Mana potu. Mana potu da olur lan. Mana potu olur mu? bir M bu, bir M, iki M. Olur ya, mana potu da olur ama şu. Hedefimiz şu. Bir saat sonra sonuçlanacakmış. Ben de gideyim bir saat çay falan içeyim. Sürekli oyun mu oynanır ya? Yap R P'yi şuraya da park et çarı oturt ve git. Saatimizi doldurduğumuza göre hemen Action House'a bakalım. Tabii ki Lucky'yi kazanamadık. O zaman Gold Chest'in altına bir Gold Chest daha yazdırma vakti geldi. Kristale tıkladık. Sonuca bakalım. Kaybettik lan. Gaflete uğradı bizim parti. kırka on yeniyorduk. elliye kırk adamı böyle yenerler işte. Patates ettiler. Ben videoya girdiğimi zannediyorum. Videoya da girmemişim. Çılgınlar gibi bir şey oluyor dostlar. Inferno'da P K'ya kaldık. Uzun zamandır görmediğim bir sahne aslında. P K'ya kalmak, vura kıra kazanmak daha eğlenceli. Direkt Demonesi kesip çıkmaktansa biraz savaş vermeyi yeğlerim ben.
Bakalım karşı taraf bize ne kadar karşılık verebiliyor. Kıran kırana mı geçecek? Üstün gelecek miyiz? Hepsi şu anda merak konusu. Ama patır patır döküldüler ya. Kötü oldular. Niye öyle oldu? Inferno'yu kazandık diyebilir miyiz? on beş dakika var. Skorumuz otuz bire iki. Yani kazandık diyebiliriz. Sadece on beş dakikayı beklememiz gerekiyor anladığım kadarıyla. otuz iki olduk. Bir yerden gelince bir yerden gelmemeye başlıyor bak. Solo zindana girdim. Hiçbir şey atmadı. yetmiş dungeon altıya sekizmiş. Hemen çıkalım, tıklayalım. yetmiş dungeon'ından parayı bulalım. Ya grup zindanına gireriz diye havalandıydık. Ne güzel gireriz dedik de. Klan zindan zamanı geldiği için quit diyor. Bunu iptal ediyoruz. O arada Poison slotunda dedim durayım. Boş durmasın çar. Patır putur da bak epikler, çöpler, möpler geldi. Ne yapalım? Klan zindan açılana kadar burada kasayım o zaman. Ama sen klan zindanı bak videolara bazen koyuyorum bazen koymuyorum da olmaz böyle. Gold bar, gold bar nereye kadar? Yani şurada Ark Demonlar, Bayerler, Death Lord'lar boş olmasına rağmen Sqadii nereye geliyor? Undead'e geliyor. Ama Undead'de neyle karşılaşıyoruz? Görev yapan insanlarla. Bugüne de nasip olmadı sanırım dostlar. O yüzden Ark Demon'a dönüyoruz. Undead'i ilerleyen tarihlere bırakacağız gene. Görev yapan insanlar varsa ardı arkası kesilmez. Ark Demon'dan başkası da bizi kesmez. Ya hak deyip girişelim. Vay Ark Demon adamsın lan. Daha üç beş tane kestik, hemen bize bir tane Vixen attın. Demek ki slot açık. Burada bizi yatalak etmezlerse eğer buradan bir şeyler alacağıma inanıyorum ben bu akşam. Devasa bir slot baskınını son saniyede görüp bir şekilde town atmayı başardık. Ne kadar olmuş S C'yi basalı? yirmi sekiz dakikada sadece Vixen aldık. Şimdi tekrardan slota gideceğiz. Aha bizi bize baskın yapan ekibi yakaladık. Tam da böyle karışık partiyle yakaladık. Vurmak bizim de hakkımız. Slota gene gideceğiz. Her türlü kasacağız. Ama en azından şuraya bir karşılık verelim mi dostlar? Bence vermeliyiz. Ya bırak Priest'e vurmayı. Bırak Priest'e vurmayı da vur şu atakırlara vur ya. Heh, heh, şöyle. Tamam öyle olur. Come on ulan. Come on. Come on. Bana öl. Lan oğlum bildiniz de bana ölün lan. Haydi bakayım devrim. Senden umutluyum. Senden hala umutluydum da olmadı. O zaman bu. Lan bu da bende değil. Hadi ama ya. Tüh. Vallahi slot için savaş vereceksek vereceğiz dostlar. Bunun başka bir çaresi yok. Vallahi vereceğiz o savaşı. Ya siz gideceğiniz ya ben. Ben burada kasmaya çalışıyorum çünkü. Öyle slota gelip çökmek nedir? Arka taraftaki slotlar boş ya. Şu anda seyircilerin bitmesine on altı on beş dakika var dostlar. Şu arada şey atması lazım. Ne oluyor lan? Tam da videoya girmemi beklediniz zalimler. Bak devrime bak sen, çılgın devrim.
Tam bu aralarda bir radyant atması lazım. Yoksa külliyen zarar yazar. Bana bir Vixen, Vangelis'e bir Vixen gitti. Onun haricinde herhangi bir durumumuz yok. Slot baskınlarından henüz kafa kaldırabilmiş değiliz. İşin de eğlencesi burada diyerek kendimizi kandırmaya devam ediyoruz. Süreyi orada doldurmaya niyetim var. Süre dolana kadar orada kasmaya devam edeceğiz. Evet, tam on beş dakika. Bir dakika ya. Bir saniye. Orta monu kesilmiş. Soru işareti ya da yüzde beştir belki diyerek koşar adımlarla bowl'un ortasına gidiyoruz. Soru işareti. Olur mu olur. Biz vururuz. Belki bize drop gelir. Hani şanstır ya bu. Tam da benim işim yani bu şans oyunları tam bana ait bir şeydir yani. Max demezse direkt ton atacağım. Hiç uğraşmayacağım burada. Bakayım. Aha, soru işareti. Vallahi soru işareti. Ya tutarsa diyoruz, hemen bir tane vurup adımızı yazdıralım. Heyecan dorukta. Adımızı yazdırdık. Ve öldü. Bakalım kimde kutu? Olabilirdi ama bizde değilmiş. Neyse. Tonat. Kaldığın yerden devam et. Tabi slotunu bırakır gidersen ne olur? Arkdemon dolar dostlar. İşini slotu geri almaya ben vardım, yok siz vardınız falan filan demeye gerek yok. Zaten kaç dakikası kalmış? dokuz dakikası. Death Lord keserim ben de. Arkdemon'dan birer tane Vixen aldık. Death Lord'dan belki hemen ayaküstü on dakikada bir tane Priest Radiant ayaklık filan. Öyle de parayı bulabiliriz. Neden olmasın? Ne de olsa bir şey çıkmadı dedik. Akşam saat on bir buçuk oldu. Grup zindanını yapmadığımız aklımıza gelmiştir. Azıcık farm atarken tıklayalım dedim. O da çatır çutur hemen doldu. S C'lere dört dakika var. Grup zindanının son yaratığında görüşürüz. Bak burada gerilim dolu bir müzik olması lazım. Gene kaderimize doğru koşuyoruz. İki buçuk yıldır hiçbir şekilde drop atmayan Diablotic Dragon'a hoş geldiniz efendim. Bu yorumu daha öncesinde de yapmıştım. Bir kardeşimiz yorum yapmış. Hayır ben hatırlıyorum bunlar sabrı almıştım diye. O bu Diablotic'ten değildi ama. Daha gerideki şeytan var ya, göbekli. Ondan almıştık biz o bunları. Bak gene geldi aklıma. Onda da dolandırıldım benim. Bunlarımı aldılar, paramı vermediler. O paramı o gün vermiş olsalar da bugün belki daha başka yerlerde olabilirdim. Çok sağlam para ediyordu o zamanlar o. Yine kötü hatıralarla beraber başladık Diablotic'e. Peki drop geliyor mu? Ya çok fazla bir şeyde gözüm yok lan. Rangers Pendant'ını atıyor ya mesela burası. Ona, ona gerek yok. Kırdırabilecek olduğum bir takı da bana kabul olur. Sadece o kutuda bir drop görmek istiyorum. Hani Hatred matred hadi geçenlerde aldık.
Öl bakalım. Ne geldin? Bak abi şundan bıktım mesela. Bütün yaratıkları öldürdüm. Ona koş, buna koş, görevleri yap, zindanları yap derken yeter. Bizim craft premiumumuz var. Toplayıcılık yapmayı unuttuk. Bugün var ya hiçbir şey toplamadım. Azıcık soul keseyim, aman Draha kasayım, azıcık necro keseyim, Arkdemon keseyim derken biz günü böyle bitirmişiz farkında olmadan. Bek'teki topladığım materyallere bakınca fark ettim bugün hiçbir şey toplamadığımı. Yarın toplayacağım. Evet. Yarın toplayacağım. Normal şartlarda cumartesi günleri D V bölgesine takılırım dostlar. Ama bu cumartesi böyle bir şey olmuyor. Haddar bölgesinde toplayıcılık yapıyorum. Craft Premium aldık ya. Boşa gitmesin istiyorum. Sürekli aklımda yer edeceğine üstümüze materyal olarak sürekli gelmeye devam etsin. Burada hedeflediğim nokta nedir? Skinning.
Sik dedi. Sik dedi, ben demedim.
otuz level yapmak istiyorum. Onun haricinde Aspen, Birch falan görünce de şimdi nasıl toplamayalım? Toplayıcı kafasında hareket ettiğimiz için ne var ne yok topluyoruz ama önceliğimiz skinning. otuz level olsun da ayıydı, fildi falan bunları toplayalım artık. Linex ne demiş? Takip ediyorum kardeşim seni. Beni dedim sakın bırakma. Hatta hiçbiriniz bırakmayın. Bırakmayın oğlum lan. Abonelikten de bırakmayın lan. Aboneliği de bırakmayın bak. on bin abone. on bin abone. otuz altı yaşında adamım ben. Haddar bölgesinde Tiger migger topluyorum oğlum. Azıcık yardımcı olun lan. Azıcık teşvik edin ya. Azıcık teşvik edin ya. Bak. Adama ne yazık, beni sakın bırakma. Bırakma. Abone olmayı unutma. Baktım olacak gibi değil. Mecbur yönetime el koydum. Aldım birlemeyi. Skoru otuz yediye on bire kadar getirdik. Bakalım buradan sonra da götürebilecek miyiz? Daha bu saatten sonra durmak falan yok. Komple üstlerine süreceğim. Bu savaşı da erkenden bitirme hayalim ve niyetim var. Şöyle tatlı daha bir hil gelirse barikatı kırarız o barikatı. Barikat falan kalmaz. Johnny uçtuğun yerde bak. El salla. Hadi. Hadi görüşürüz dostum. Geride okçuları kaldı. Onlar zaten bir şey yapamaz. kırk dokuza on üç. Ölüm vuruşu gelsin dostlar. Barikat fark etti herhalde olayı. Dedi ki yenilelim de bitsin. Bilerek mi duruyorsun? Aynen. Haydi hayırlı olsun. Gold Chest X P Action Point. Yorumlarını düzenli bir şekilde sabite aldığım beni, benim on iş kazanmama takıntılı olan kardeşim. Bu videonun altına da senin yorumunu bekliyorum. Direkt yapıştıracağım sabit sana. Neymiş efendim? on iş kazanıyormuşsun. Kazanmayayım mı oğlum? Ne olsun istiyorsun sen? Gıcık oluyor çocuk bana, adam adam ayar olmuş bana, bir yerden takmış kafayı. Ellere var da bize yok mu? Mana potu atmak nedir oğlum? Psikopat mısın sen ya? Mana potu atıyorsam böyle bütün kutularda mana olsun. bir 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 ulan üç yıldır topluyorum, yüz tane anca oldu zaten. Sen şunlara bak ya, solo zindanlar da artık bildiğim dilden konuşmamaya başladı. Hani oğlum relik atıyordunuz, skill book atıyordunuz. Başladınız saçma sapan iş yapmaya. Seksen beş artı beş olduğumuz için mi böyle oldu ya?
Nazar mı değdirdik? Epik atardın, relik atardın, bir sürü bir şey atardın ya. Bak bu zindan da karavana geçti. Tamam. Demek ki bugün olmayınca olmuyor. Bugün hiçbir şeye zorlamamak lazım. Tüm solo zindanlara girdim. Attığı sadece Earthshaker oldu. Çok saçma. Çok saçma. İlk, ilk, ilk defa böyle bir şey görüyorum ben. Geldik gene plakete. Gene düştü bak gelirimiz. elli beş M para veriyor. Neyse şunları satsın da elli beşten fazla para getireceği garantilendi. Ama satabilirse satar. Günlerce şimdi burada ayakta bekler. Onu satmadan da bana gelmez benim koçum yiğidim. Yani klan zindanı olarak şaşırtmanı beklemiyordum dostum. Solo zindanlardan bile hiçbir şey atmadın. Aha bana gold bar gelmiş. Aha da yokum lan. Yokum. Sqadii kaçtı değil. Sqadii gold barın üstüne yattı değil. Son zamanlarda alışkanlık yapan ne var? İtem basma olayımız var dostlar. üç tane artı altı Golden Snake'im var. Onun yanına bir tane Earthshaker gene basacağım. Bu daha artı bir ama bu daha yolun çok başında. Şöyle hızlı hızlı hiç bekletmeyeyim. Tamam, çok güzel oldu, yandı. Golden Snake. Altta ismimizi yazdır Golden Snake. Ya hak. Ya var ya. Bir yerden gelmeyince bir yerden geliyor be kardeşim. Golden Snake iki oluyor. Ya hak. Oo, çok kötü oldu bu. Laps dedi gitti ya lan. O zaman tekrar ediyoruz ve iki tane Golden Snake artı yedi ile bu videoyu kapatıyoruz. İzleyin. Şabadak. Kötü oldu, kötü oldu. Ulan videonun sonuna doğru zarar ettim ya. Bak bugün battım dostlar. Bir dahaki videoda görüşelim dostlar. Sqadii'nin zindanıydı, grubuydu, dungeon'ıydı, upgrade'iydi. Her zaman kazanılmıyor demek ki. Ama her zaman abone olabilirsiniz. on bin aboneyi sizlerden bekliyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıcakla kalıyorsunuz. Sqadii şimdilik kaçar efendim.
One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. We had not been two weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore we'd take that whale in tow. Ah! Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and